Şunun kafaya bakın bak. Şunun hareketlere bakın bak. Allah için. Bak şurada da zımbırtısı var. Ne yapıyorsun lav? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Isırma bak, şunu kemiriyor bak. Şunun hareketlere bak. Gel aşağı in, inemiyor mu? Gel. İn bakalım aşağıya. Şunun kafaya bak. Aha oturdu orada. Niye oturuyorsun? Yalanıyor mu? Ne yapıyorsun? Sana diyorum lan. Hey. Gecenin bir yarı oldu, bir yarısı oldu. Niye uyumuyorsun bakayım? Aha. Ne yapıyor? Ulan ben de şeyden bakıyorum, ne malakçı. Oğlum yatsana hadi lan, yatacağız lan hadi lan. Gel buraya gel. Eşi Allah. Eşi eşek. Şöyle bir dur bakayım ya. Oynaşıyordun deminden beri. Bak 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 şuna bak bak. Bak oturdu bak. Bak dibimde oturdu bak. Kafamın kaşı diyor bak. Bak şöyle de bir bezi var. Bu bezde uyuyor illa. Bak şurada da zımbırtısı bak, şuna bak Allah için. Allah için şuna bak la. Oynaşıyor mu, ne yapıyor? Ne yapıyor, oynaşıyor mu? Kemirmeye çalışıyor. Ulan gecenin de bir körü. Aa ısırma lan. Dur lan. Ulan eşşoğlu eşek. Hiç ısırmazdım, birdenbire ısırasım geldi. <laughs> Ne oldu? Savaşçı mı oldun? Kim kaşıyor seni böyle? Bak bak bak. Ha, oyun başladı, oyun dönemi. Ulan gece oldu, oyun dönemi başladı. Şuna bak bak bak. <laughs> Niye ıstırmaya başladın ya? Kaşıyorum işte ya. Aha, elimi kaptı tamamen, evet. Görmüş oldum. <laughs> Amanın da amanın. Amanın da. Bak tüylere bak, ne güzel bak. Bak tüyler. Oğlum sen yorulmadın mı? Eşşoğlu eşek. Elimi bıraksana lav. Ya dur be oğlum. Cicio dur be. Oğlum dur oğlum. Oğlum yapma. <laughs> Oğlum dur.
La bir dur, tamam tamam. Normalde hiç oynamaz. Bak bak patiye bak bak. Dur kemirme dur ya. Bir şey anlatıyoruz şurada. Şşt, sana diyorum. Bak patiye bak bak. Dur bak dişleri de şey ha. Hoplatır vallahi. Vallahi adam oğlum sen niye ısırmaya başladın, bu kadar ısırmıyordun. Sen bak gece oldu kudurdu ya. Bak patiye vallahi için. Bak şuna bak bak yumuşacık bak. Patır putur patiye bak. Bu ne biçim ayak lan? Sen niye uyumuyorsun? Niye uyumuyorsun? Bak şuna bak. Kapa lan. Amanın da amanın. Bazen de bir yatıyor bak. Ne oldu şimdi durdun? Artist artist. Vay. Seni çekiyorum bak seni. Yarın bugün izleyeceğim bak. Dur la şöyle yakınlaştırılıyor mu? Ha, sen mi? Ne oldu, beni arıyorsun değil mi? Gel. E gel uyutayım seni gel. Bak elime bakıyor bak, atlayacak. O ne lan? Bir ses geldi. Bak hele baba. Patiye bak ne güzel. Tırnakları da minik minik de geliyor. Ne oldu, gelip yanıma yatardın şimdi yatmıyor mu? Ne oldu, tırnak mı takıldı? Oğlum gel yatsana şuraya ya. Niye yatmıyorsun? Bak bu ne lan? Ulan ben de şeyden bakıyorum sanki. Ben izliyormuşum gibi anasını satayım. Gel. Gel seveyim gel. Gel uyutayım gel kafanı kaşıyım. Mırla. Motor şey çalışmıyor mu mırla? Bak gece oldu ne şımardın ya. Normalde hiç böyle ısırmaya çalışmaz. Ne yapıyorsun? Neye bakıyorsun? Heh. Ne oluyor? Bir yalıyor bir ısırıyor. Bir yalıyor bir ısırıyor. <laughs> Bir yalıyor bak. Oyun saatinin geldiği nasıl belli oluyor? Eğer yatarsa böyle sen yatırınca yatıyorsa oyun saati gelmiş demektir. Değil mi lo? Kemiriyor mu ne yapıyorsun? Bu pati ne bu el ne bu kol? La dur lan. Bu el bu kol ne bu el? Ya şunun var ya. Ne tatlı bir şeysin lo. Hah. Oğlum yorul hadi. Daha işimiz gücümüz var. Bir de altlara da gidiyor bak eşşoğlu eşek. He ne oldu, kenara mı buldun? İyi ya. Ha, ben gideceğim şimdi. Peşimden de gelmiyor. Böyle garip bir hayvanat bu. Şşt. Ne yapayım? Alo. Çorabımı göreceksin şimdi. Çorabımı saldıracaksın. Ulan çorabı da saldırıyor. Sonra hayvanat ayağımı gıdıklıyor ya.
Ne oldu? Oğlum bir dakika, elime ne yaptın lan? Elimde bir patateslik meydana gelmiş mi yok? Ulan gecenin yarısı bizim başımıza ne iş çıkarıyorsun? Yat hadi bakayım gel. Çık üstüme ha. Ulan nasıl çekeyim böyle? Allah aşkına bak benim kıllı bacaklara bak. <laughs> Hıy. Ha oturdu bak. Yatacağım mı, ne yapacaksın? Okşayayım mı? Ulan ben de böyle. Neyse hadi canım işte. Pussy ya.